Dur, Hacı Yasin'e iyi olduğunu söyleyeyim baba. Hacı Yasin'e ne diyorsun baba? Ona, bunu ona atacağım.
Ne diyeceğim, hayırlı olsun, güzel yapsınlar.
He, nasıl?
Kendi evini güzel yapsın, Hacı Süleyman'a da baksın.
Ona niye baksın ona?
Ya fazla yemek versin, yoksa kaçar.
He.
He, bol bol versin.
Necmettin.
Ya dur, çekme abi ya.
Birazdan atacağız ona. Başka ne yapsın baba?
Bol bol çalışsın, çünkü borçludur.
Ancak öder.
He.
Evet.
Yani borçlar dağılacak oğlum ya.
Çocuklar?
Çocuklar çocuklardırlar oğlum ya.
<laughs> Necmettin, ne diyorsun bu hakkında işkavlık? Evet, Hacı Yasin, sana selam ediyoruz. İşte babamın durumu daha net olarak belli değil ama çok iyi gözüküyor. Bugün yatışını yaptık. Bilginize efendim.